Bir padişah, bir ağaç ve bir meyve arasında nasıl bir ilişki olabilir? Gelin anlatayım. Yıl bin altı yüz elli altı, tahta dördüncü Mehmet oturmakta. Kösem Sultan ve Ocak ağalarının öldürülmesi sonuçlanan isyandan sonra iç oğlanları ve onlarla işbirliği yapan bazı devlet adamları güçlenmiştir. Tabi bunlar önceki isyanlardan ders çıkarmayarak hazineden gereksiz harcamalar yaptıkları gibi yetkilerini de kötüye kullanırlar. Bu arada sürmekte olan bir Girit Savaşı vardır ve bu savaştan bir türlü başarının elde edilememesi hükümetin otoritesini sarsmaktadır. E on dört yaşında bir padişah tahtta oturuyor. Ülkenin halini siz düşünün. Girit Savaşı sonrası Yeniçerilerin aylıklarının ödenmemesi işleri iyice kızıştırır. Hatta aylıklarını istediklerinde kul kethüdası tarafından hırpalanırlar. yirmi dokuz Şubat bin altı yüz elli altı günü Yeniçeri ağaları, maaşlarını alamayan sipahiler ve hırpalanan Yeniçeriler ayaklanır. Olay üzerine hemen ayak divanı toplanır ve konuşmacı olarak seçilen Hasan Ağa on dört yaşındaki padişaha karşı olmadıklarını, sadece listede adı yazan kişileri onlara teslim etmelerini ister. Padişah ilk etapta listedeki kişilerin canlarının bağışlanmasını istese de isyancılar bu cazip teklife direnir. Bunun üzerine de padişah listedeki kişilerin ölüm fermanını Bostancıbaşı'ya verir. Tam otuz devlet adamı infaz edilir. Cesetler isyancılara teslim edilir. Bu cesetler at meydanına götürülerek oradaki çınar ağacına ibreti alem olması için asılır. Bu manzarayı gören halk ise karşısındaki manzarayı Doğu mitolojisinde yer alan vakvak ağacına benzetir. Bu yüzden de bu olay tarihimize Vakayı Vakvakiye olarak geçer. Siz bu hikayeyi biliyor muydunuz?